Merhaba, hoş geldiniz. Geçtiğimiz videoda koşul ifadelerini bitirdik. Bu videoda koşul ifadeleriyle alakalı örnekler çözmek istiyorum. Bu örnekler slaytımızda mevcut. Siz benden önce bunları çözmeye çalışın. Ardından çözemezsiniz. Videoyu izleyin. Öncelikle bu örneğimizle başlayalım. Girilen sayının tek mi çift mi olduğunu bulan programı yazınız demiş. If ve else yapılarını kullanarak yapacağız. Hemen editörümüze geçelim. Girilen sayının tek mi çift mi olduğunu bulmamız için öncelikle bir sayı girmemiz gerekiyor. Integer sayı değişkenimizi oluşturalım. Ardından cout'la kullanıcıya bir mesaj verelim. Sayı giriniz şeklinde. Ardından cin ile girilen sayıyı okuyalım. Evet, sayı girme işlemimiz başarılı. Şimdi bir sayının tek mi çift mi olduğunu bulmak için bu sayının ikiye bölümünden kalan bize yardımcı olacaktır. Eğer sayı bir çift sayısı, örneğin 6, 2'ye böldüğümüzde sonuç 0 çıkacaktır. Ama sayımız tek bir sayıysa, mesela 7 gibi, bunu 2'ye böldüğümüzde sonuç 1 çıkacaktır. O halde şöyle bir if else yapısı oluşturabiliriz. If diyelim, sayı değişkenimizin 2'ye bölümünden kalan eşitse 0'a ekran şunu yazdırsın. Sayı çift. Öyle değil mi? Şimdi if else komutumuzu oluşturalım. Bu sefer de sayı değişkenimizin 2'ye bölümünden kalan eşitse 1'e ekrana girdiğin sayı tek yazdırsın. Sayı tek yazdırsın. Uzatmayalım işi. Şuradaki boşlukları silelim. Else yapımıza da ne yazabiliriz? Hatalı giriş yazabiliriz. Bir ne bileyim, bir eksili girebilir veya bir harf falan girebilir. Hatalı giriş diyelim. Gerçi burada eksili girişleri göz önünde bulundurmayacağız. Zaten eksi girince eksinin 2'ye bölümünden kalan eksi 1 falan olacak. Oralara hiç girmeyelim. Pozitif sayı girdiğimizi göz önünde bulunduralım. Şimdi kodumuzu çalıştıralım.
Şurayı yanlış girdim. If else değil, else if olacaktı. Pardon. Şu if'i şuraya alayım. Hata düzelsin. Sayı giriniz, 5 gireyim. Sayı tek. Sayı girelim. 6 gireyim. Sayı çift. Güzel. 0 gireyim. Sayı çift. Güzel. Eksi girersem muhtemelen hata vermeye başlayacak. Evet, hatalı giriş verdi zaten. Tamam, güzel. Bu örneğimizi tamamladık. Bunu aynı örneği switch komutuyla da yapabiliriz. Hatta bu örnekte eksi sayı girişini de kullanabiliriz. Buraya pozitif sayı girdiğimizi varsayalım. Yazmışım ama eksi girdiğimiz durumu da yazalım biz. Şimdi şu kısmı silelim. Üst kısmı kullanacağız. Bir tane A değişkeni oluşturalım. Şöyle A değişkeni oluşturalım ve A değişkenine sayının 2'ye bölümünden kalanı atayalım. Ardından switch komutumuzu oluşturalım. Buraya A'yı referans alacağız. Case eksi 1 olduğunda eksi diyorum, mesela eksi 3 girersek eksi 3'ün 2'ye bölümünden kalan eksi 1 olacak. O zaman işte bu komut çalışacak. Zaten eksi 2 girsek mesela veya eksi 4 girsek 2'ye bölümünden kalan 0 olacağı için orası için ayrı bir durum oluşturmamıza gerek yok. Cout tek yazdırsın ve break kullanmayı unutmuyoruz. Yoksa alttaki case'lerde çalışır. Case 0 yazalım. Cout çift break ve case 1 cout tek yazdıralım ekrana ve break komutumuzu koyalım. Ve şimdi kodumuz çalışmaya hazır. Şurayı silebiliriz. Çalıştıralım kodumuzu. 4 girelim. 4'ün 2 bölümünden kalan 0 ve çift ekrana yazdıracak. 5 girelim. Tek yazdıracak. Eksi 3 girelim mesela. Yine tek yazdıracak. Eksi 6 girelim. Çift yazdıracak. Evet, bu örneğimizi de tamamlamış olduk. Sonraki örneğimize bakalım. Evet, bakın bu örneğin switch'li kullanımını önceki videoda yapmıştım. Siz bu örneği yapabilirsiniz bence. Bunu bir videoyu durdurup deneyin. Ben çözeceğim. Not giriniz demişiz. AB geçsin. CD şartlı geçsin. EF kalsın. Güzel.
Char değişkenimizi kullanacağız. Char ile not 1 adında bir değişken oluşturalım. Ve kullanıcıdan alacağımız için not değişkenini cout'la notunuzu giriniz şeklinde bir uyarı verelim. Buraya büyük harflerle yazalım ki C, D, E, F küçük harfle falan girmesin veya büyük diğer harfleri girmesin kullanıcı. Şöyle sonra cin ile not 1'in içine atayalım sayımızı. Evet, niye olmadı? Niye hata verdi bu? Şuraya tırnak koymayı unutmuşum. Noktalı virgül pardon. Tırnak deyip duruyorum ona da. Evet, şimdi ne yapacağız? Şimdi if yapılarımızı oluşturmaya başlayacağız. If diyelim not 1 eşitse A'ya veya diyeceğiz burada. İki tane dik çizgiydi biliyorsunuz. Önceki videolarda anlatmıştım. Not 1 eşitse B'ye ne olacak? Öğrenci geçecek değil mi? O zaman ekrana ne yazsın? Geçtiniz yazsın. Geçtiniz. Tamam. Şimdi başka bir durum var. Else if ile belirteceğiz onu da. Bu durumda notun C veya D olduğu durum. Not 1 eşitse C'ye veya eşitse D'ye. Öyle değil mi? Ekranı yazdırsın. Şartlı geçtiniz yazdırsın. Şartlı geçtiniz. Yine else if kullanacağız. E ve F durumları için. Eğer not 1 eşitse E'ye veya eşitse F'ye. Ne yazdıracak bu durumda? Cout kaldınız. Evet. Else'de de ne yazdırsın? Hatalı harf girişi yazdırsın. Cout. Mesela bu harfler dışında bir harf girersek hatalı harf girişi yazdırsın ve hata versin. Hatalı harf girişi yazdırsın. Evet. Komutumuz hazır. Şimdi çalıştırabiliriz. Notunuzu giriniz. A, B, C, D, E, F. D girelim biz. Şartlı geçtiniz dedi. A girelim. Geçtiniz dedi. Bu harfler dışında bir şey girelim. Mesela Ş girelim. Hatalı harf girişi diye bize uyarıyı verecek. Bu örneğimiz de tamam. Bunun benzerini zaten önceki videoda çok benzerdi. Şu harfler falan değişikti. Yapmıştım. O yüzden bunu tekrardan çözmüyorum. Ve burada şöyle bir tane son bir kolay bir örnek kaldı. Kullanıcıdan alınan 1-12 arası sayılara göre gittiği okul, ilkokul mu, ortaokul mu, lise mi ekrana yazdıran kodu yazınız demiş. Bunun için kullanıcıdan bir tane değişken alacağız. Integer bir değişken. Sınıf olsun değişkenimizin adı. Cout'la kullanıcıya bir mesaj verelim. Sınıfınızı giriniz şeklinde. Ardından cin ile bunu kullanıcıdan okutalım. Sınıf. Şuraya nokta virgül koyalım. Ardından switch komutumuzu oluşturalım. Kontrol ifademiz sınıf değişkenimiz olacak. Ardından case 6 alalım daha güzel gözüksün. Evet. Case 1, case 2, case 3, simetri takıntım var. Case 4, 1, 2, 3 ve 4 olduğunda sınıflar ne yazdırsın? İlkokul. Ve ardından break ile satırımızı bitirelim. Ardından case 3, pardon 3 değil kaç? 5'te kaldık. 5, case 6, case 7, case 8. Buraya da cout Ortaokul yazdırsın. Orta okul. Evet ve break ile satırımızı bitirelim. Ardından case 9, case 10, case 11 ve case 12 kaldı. Cout'la lise yazdıralım. Tırnak açmayı unutmuşum. Lise ve break'le case'imizi tamamlayalım. Evet, şimdi çalıştırabiliriz. Sınıfınızı giriniz. 11 girelim. Lise yazdıracak. Default'u boş bıraktık bu arada. Default'a da hatalı giriş yazdırsın. Evet, şimdi kaç girelim? 1 girelim. İlkokul. 6 girelim. Ortaokul yazacak. Bunların dışında bir sayı girdiğimizde de hatalı giriş diye bizi uyaracak. Evet, böylelikle koşul ifadelerimizi bitirmiş olduk. Sonraki videoda döngü komutlarına giriş yapacağız. For döngüsü, while döngüsü falan. Sonraki videoda görüşmek üzere.